Ben bir kere yani o formayı çok sevdim. Adapazarı'nı çok sevdim. Ben burada mesela bir 54 plaka araba gördüğüm zaman içim parçalanıyor. Durduruyorum. Bir şeye ihtiyacınız var mı diyorum. Üzülüyorum tabii. Bütün babaannem, dedelerim hepsi Adapazarı'nda. Babam orada. Ve işte ne bileyim ya. Çok seviyorum Adapazarı'nı. Başka ne diyeyim sana ya. Benim babam Akyazı'da başçavuşmuş. 1945 doğumluymuşum ben. Bir ablam bir abim ölünce demişler ki bu da yaşamaz, buna da İhsan koyalım biz. Bir sene sonra işte nüfus kağıdımı almışlar. 1946 Akyazı doğumluyum. Babam başçavuşluktan ayrıldıktan sonra Gölcük'te memurluğa girmiş. Gölcük'te gençliğim geçti yani. 15-16 yaşında. Annem babamdan ayrılınca Adapazarı'na göçtük biz. Yeni Cami'de babaannemin evi vardı. Oraya yerleştik. Amcam Hamdi Uzel, Terzi Ethem abi. Bunlar da Ada Gençlik'te yöneticiler diye hatırladığım kadarıyla. Ada Gençlik'te oynamaya başladım. Bir, bir buçuk sene. Akabinde Sakaryaspor kurulduğu zaman 65 senesinde beni amcam da idareci oldu, Hamdi Uzel. Sakaryaspor'a aldılar beni. Orada devam ettim işte. Vallahi güzel anılarım var ama çocuklar çok yaşlandığım için bilmiyorum ki yani ben bir kere yani o formayı çok sevdim. Adapazarı'nı çok sevdim. Ben burada mesela üzülüyorum bak ağlayacağım. <coughs> Bir 54 plaka araba gördüğüm zaman içim parçalanıyor. Durduruyorum. Bir şeye ihtiyacınız var mı diyorum. Üzülüyorum tabii. Bütün babaannem, dedelerim hepsi Adapazarı'nda. Babam orada. Ve işte ne bileyim ya. Çok seviyorum Adapazarı'nı. Başka ne diyeyim sana ya. Adapazarlarla konuştuğum zaman iyi olmuyorum yani. Üzülüyorum çok. Tüylerim diken diken oluyor. Fikret Efendi'nin kabalıkları sayesinde askere gittim. Fikret Efendi dediğim zaman bizim antrenörümüz Fikret Aldinç. Askerden sonra geldim ve Balıkesirspor'a gittim. Balıkesirspor'a gittim. İşte orada evlendim. Çoluk çocuk sahibi oldum. Bir dönüşüm daha var Adapazarı'na. Trabzonspor'un şampiyon olduğu sene biz de şampiyonluğa gidiyorduk. 74 olması lazım. Trabzon'un şampiyon olduğu sene.
Beşiktaş'tan sonra Sakaryaspor'a geldik. Çok iyi takımımız vardı fakat işte o dediğim gibi olaylar var ya, içeriden arkadaşlar sağ olsunlar. Bizi layık görmediler ve Trabzon'a layık gördüler. Ne yaptılarsa bilmiyorum yani. Kötü söylemek de istemiyorum çünkü çok kızıyorum. Ve Trabzon şampiyon oldu sene işte. Ondan sonra döndüm ben Balıkesir'e gittim. Hayatımın şeyi Balıkesir'e devam etti işte. Sarı İhsan zaten doğumu saçlarım sapsarı, anladın mı? Boşnak çocuğuyum. Sarı İhsan, sarı İhsan gitti böyle, anladın mı? Hatırladığım kadarıyla bir maçta dakikalar bitmek üzereyken Sakaryaspor mağluptu. Arkadaş Trabzonlu olduğu için kendini yere attı. Ondan sonra ben de gittim yerden çamuru aldım. Suratına çamuru fırlattım ve hakaret ettim. Kalktı gitti, golü attı, döndü bana el hareketi yaptı. Ben de bu sefer bıraktım, formayı çıkardım. Üstüne yürüdüm. İşte senin ne varsa hepsini söyledim. Hakem geldi, İhsan'cığım ne olur dedi, seni seviyorum dedi. Ne olur gir sahaya dedi. Ve sahaya girdik, maç bitti. Aynı arkadaşlar ama işte Trabzon'da bizi maalesef yarı yolda bıraktılar. Bunlar hep Erol falan bilir. Zeki abi bilir.
A najljepši.
Benim en sevdiğim adam Baba Gündüz. Esas beni Sakaryaspor'dayken götürdüler şeye, Aston Galip'e. Bir abimiz vardı. Allah rahmet eylesin, öldü, ismini hatırlamıyorum. O götürdü. Dedi ki Baba Gündüz. O zaman Baba Gündüz Galatasaray'la çalıştırıyor. Dedim baba beni bırakmazlar Sakaryaspor'dan. Oğlum dedi ne yap biliyor musun dedi. Ne yapayım baba dedim. Yerden dedi bir taş al dedi. Yöneticinin kafasına fırlat dedi. Seni kovsunlar dedi. Ben seni alacağım dedi, anladın mı? Yapma baba ya dedim. Ben de çocukum, anladın mı o zaman? <laughs> 17-18 yaşlarında. Baba Gündüz'e bak neler söylüyor bana ya. Velhasıl işte sonra benim idarecim oldu. Ondan sonra beni çağırdı, bak bu çocuğa bu aklıma geldi bak şimdi. Dedi İhsan sana soru soracağım dedi. Buyur baba dedim. Sen dedi içki içiyor musun dedi. İçiyorum dedim. Kumar oynuyor musun? Oynuyorum dedim. Zamparalık yapıyor musun? Yapıyorum dedim. Kerata aldım seni dedi. Eğer bir yalan söyleseydin dedi, işim bitmişti dedi, anladın mı? Bunun için yani Adapazarı'nda da hiç yalan şeyi sevmem zaten, yalan konuşmaya. Velhasıl çok özlüyorum Adapazarı'nı ama gelmek istemiyorum. İşte bak bu teminki o stat hikayesinde hangi başkansa, hangi yöneticiyse yazıklar olsun ha. Burada bir doğma büyüme Adapazarlı arkadaşı var, abisi var. Beni çağırmıyor. Hiç alakası olmayan, Sakaryasporlu olmayan, Adapazarı'nın alakası olmayan bizi satan insanları çağırıyorlar. Onun için küsüm yani. Babamın mezarına bile gelmek istemiyorum yani Adapazarı'nda. Bu yüzden yani.
Çark geliyor, çamur saha geliyor, kösele ayakkabılar geliyor. Herhalde Mersin maçıydı. Zeki abi attı galiba penaltıdan. Yok, Fikret abi attı. Penaltıdan Fikret abi attı galiba. Kaleci Fiko.
Snoshti Te Prativ na voda.
Ya, yönetim tarzı bir kere ben kendim de yöneticilik yaptım. Bu tip yönetimler olmaz. Çünkü yöneticiler çalıyorlar, çırpıyorlar. İşte benim başımdan geçeni ya. Bir yönetici Trabzonlu olursa içeriden bir de bizim eski abilerimiz hatırlarlar Sakaryaspor'un nasıl Trabzon'da mağlup olduğunu, içeriden nasıl vurulduğunu Zeki abi bilir. Oynayanlar Erol bilir. Anladın mı? Bizim altyapımız kuvvetli olacak. Sakaryaspor bir futbolcu fabrikası. Bizden yetişecek ve o formanın, anladın mı? O yeşil siyah formanın hakkını verecek güzel kardeşim. Yani şey değil bu iş. Dışarıdan gelmeyle bu iş olmaz güzel kardeşim. Zaten kulüpler borç harç içinde. Perişan vaziyetteler. Yani
Гледа, мамо, как да ми беше либе.
ne söyleyeyim? Bir maçta kalede Oktay abi vardı. Ada Genç'te oynuyordum o zaman. Santro yuvarların oralar herhalde. Oktay abi degaj yaptı. Ben de gelen topa bir vurdum. Top gol olmuş. Arkadaşlarım geldi beni öpmeye. Lan ne oldu diyorum. Ya gol oldu diyorlar. Görmüyor musun <laughs> diyorlar. Anladın mı? Öyle bir vurmuşum ki o çamur saha düşün yani gol olmuş. Toplar şeyli zaten üstten böyle onu da şişiriyorsun, içeri sokuyorsun. Bağcıklı toplar. Kafana falan geldi mi o bağcık yerlere? Yandın gittin. Vallahi billahi yani diyeceğim işte o işte bir de Adapazarı'nda o frikikler, penaltılar falan filan. O, tabii bütün penaltıları falan ben atıyorum frikikleri ya. Ha şey var tabii Antep. O maçta karşı tarafta da 3-4 tane arkadaşım var. Güzel arkadaşlarım var. Onlar yalvarıyor bana. Kaleci Rasim bir gol yedi. Fener'de oynadı Rasim. Sonra bize geldi Rasim. Oğlum Rasim dedim, benden habersiz bir şey mi yaptın dedim. Olur mu ya İhsan abi dedi, gol yedik biz. Maç bitiyor. Bu tarafa, Çark Caddesi tarafına. Bir frikik oldu 88 falan, anladın mı? Çok güzel topu attım böyle çamura. Güzel şey oldu. Ayağımı da şöyle sildim. Bir vurdum abi çatala. Yaktın bizi İhsan diyor o arkadaşlar. Ey kardeşim futbol bu. Velhasıl Ordu Spor şampiyon oldu. Hatta siz sordukça açılıyorum ben. Mustafa Çebi, Beşiktaş'ın başkanı Çebi var ya, Ahmet Çebi'nin amcasının oğlu. Bana bir para verdi. Anlatamam sana. O günkü şartlarda anlatamam sana. Tuttum ben paranın hepsine çocuklara beşer onar lira neyse yani o paradan hepsini dağıttım. O parayı da bütün parayı da gece gittim kumarda hepsini <laughs> kaybettim. <laughs> Böyle canım. Ne yapayım yani? İşte hayat böyle. Ve şimdi buradayım işte. Adapazarı'nı çok seviyorum. Sizler hoş geldiniz. Sizi de çok seviyorum. İnşallah bir daha görüşürüz.
Čekaj bre, čekaj kjerko le mori, barem da dojda bratja ti. Bratja mi pošol ne došol majko, crni od aber mu došol. Davaj me mamo za nego džanam, zar sama kjodam po nego.